İyi akşamlar değerli Hobby Voleybol izleyenleri. Bugünkü 21 maçında Oldies But Goldies ve VENİ VİDİ VİCİ karşılaştı. Oldies But Goldies'den Alper Bey bizlerle birlikte, VENİ VİDİ VİCİ takımından Osman Bey bizlerle birlikte. Maç güzel bir maç oldu. Seyir zevki yüksekti. Alper Hocam, öncelikle sözü sana vereceğim. 3-0'lık bir galibiyet aldınız. Maç hakkında kısaca bir yorumlarınızı alabilir miyim?
Çok güzel mücadele geçti iki takım adına da. Çok zevkli. İzleyenler de çok keyif aldı. Tabii bir galibiyet oldu bizim için. Arkadaşları da tebrik ediyorum yine de. Çok güzel mücadele oldu iki takım içinde.
Tebrik ederiz bugünkü maç için. Turnuvada bir sonraki rakibinizde sizlere başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Osman Hocam, sizden de birkaç kelime alalım maç hakkında.
Bizim için bir hayal kırıklığı oldu. Arkadaşlar basit oyunu güzel oynadılar ve hani bizim zaaflarımızı iyi kullandılar açıkçası. Servislerde çok aksadık. Öyle olunca da hücumda da iyi organize olamadık. Tebrik ediyorum. İnşallah yolun sonuna kadar devam ederler.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Turnuvamıza renk kattınız. Bir sonraki turnuvada başarılar dileriz. Hobby Voleybol olarak iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.